Arkadaşlar SA hemen başlıyorum. Burada çok fazla Wukong gördüm. Dedim Wukong'la alakalı bir komp mu yapsam, hemen erkenden 3 level olma ihtimali var. O yüzden aldım Wukong'ların hepsini. İlk Carousel'den de zaten Wukong almıştım. Chosen geldi. Tam istediğim şey ama Wukong gelmedi. Rolledim. Yine gelmedi ama Usta Demirbaz gördüm. Savunucu. Defender yani. Rel veriyor. Takımına 20 zırh ve 20 büyü direnci kazandırıyor ve yetenek kullandıkça bu ilave 5 artıyor. Yani güzel bir seçenek gibi geldi. Koyduk. Savunucuyu da açtık. Savunucu dediğim Defenders işte. Herkese zırh veriyor tahtadaki. Defenders yani savunucu olanlara iki katını veriyor. Burada kritiği aldım. Giant Slayer'ı yapayım dedim. O kılıç boşa gitmesin. Ama belki çok da iyi olmamış olabilir Giant Slayer. Çok emin değilim. Burada işte itemleri görüyorsunuz. Golemlerden gelen. İkinci eklenti geliyor. Savunucu arması geldi. Zaten savunucu kompu yapacaktık. Süper oldu. <clears throat> 4 savunucuya çıktık böylelikle. Şimdi Ejder Pençesi verdim. Ejder Pençesi iyileşme veriyor. Buradan da karoselden saldırı hızı aldık. Ejder Pençesi iyileşme veriyor dediğim gibi. O yüzden verdim. Wukong da 3 oldu burada rollediğimizde. <clears throat> İyi gidiyor şu an her şey benim için ama çok da vuramıyorum. Hani acaba yanlış mı bir karar yaptım ondan emin değilim. Burada Giant Slayer'ları değiştirsem mi diye düşünmüştüm. O yüzden hani ikinci Wukong koyup o itemi düşürmeye çalışacaktım ama sonra vazgeçtim. Giant Slayer kalsın dedim. Şuradaki iyileşme 105 105 görüyorsunuz ya, işte o Ejder Pençesi'nin etkisinden geliyor. Hem büyü direnci veriyor hem de %5 %5 5 saniyede bir iyileşme veriyor. Yani hala Wukong'umuz çok vurmuyor. Ama yani çok uzun süre hayatta kalacağı için Defenders'tan, Ejder Pençesi'nden de büyü direnci verdik. Mecha Prime yaparsam bir de ileride bayağı hayatta kalacağı için bu stackleye stackleye kazandıracağı bir şey yapmam lazım. Eklenti ekranı geliyor. Burada yapacak çok da bir şey yoktu. Savaş büyücüsünü aldım. İlk iki sıradaki birimlere 35 zırh, 35 yetenek gücü veriyor. Yani Wukong'umuz 3 olduğu için bir şekilde çok yenilmiyoruz yenilsek de ama yani burada benim yani ne yapsam diye düşündüğüm bir seçenek oldu. Bir de bu öğretici bir oyun değil şu an arkadaşlar. <laughs> Yani oyunun bozuk çarları var mı? Bozuk kompozisyon kurulabilir mi? Onu zorladığım bir oyundu bu oyun. Hani öğretici bir şey yok dediğim gibi. Defenders'ta şu an 5'teyiz. Yani 4 Defenders'ımız aktif.
4 Defenders'ta da 80 zırh veriyor tüm şey için, board için. Defenders eklentisi olanlara, yani savunucu eklentisi olanlara 160 veriyor. Bu arada oyunun TR Türkçe yaması geldi. Ben de hemen Türkçe'ye çevirdim. Hem siz de anlamanız daha kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden. Hem de alışalım. Yani sonuçta Türkiye sunucusunda oynayacağız. Karosel'de aslında saldırı hızı alacaktım ama burada Leona'yı görünce Mecha Prime'ı şey yapamadım yani. Bir daha onu bulamayabilirim. Daha 7. seviyedeyiz. Gittim Defenders'ı da direkt Leona'ya verdim. Leona'ya adaletin elini yaptık. Burada da saldırı hızını zaten bulmuştum. Guinsoo'sunu yaptık. Şimdi Guinsoo ile artık vurabileceğini düşünüyorum Wukong'un şahsen. Yine kaybettik. Bu kaybettiğim roundu göstermedim ama burayı da kaybetmiştik. Yine çok istediğim randımanda değil ama biraz daha iyiydi. Çok aşırı can kaybetmedik. Burada mavisini de verdik, Leona'nın ultisini çabuk atsın diye. Şimdi Wukong'a bakıyoruz burada. Karşı takımda da tabii ters kompozisyon var. O yüzden ha bir de Mecha Prime verdik tabii Wukong'a arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Seçemiyorum burada <laughs> Wukong'u bir türlü ama. 4K canı var. 4K canı olduğu için iyileşmesi de 150 150 160 160 olmaya başladı. 140'mış pardon. 139 139 iyileşiyor 5 saniyede bir. O bayağı onu hayatta tutacak. Giant Slayer'la da 1600 canın üstüne %30 fazla %30 vuracak. 1600'ün altına %20 vuracak. Bir daha abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Guinsoo'yla da sürekli stack'ini artıracak diye düşünüyorum. Burada kemeri aldık. Ya planım o. Bir de yani sonuçta şey bir kompozisyon, niş bir kompozisyon olsun istedim. Yani savunucuyu fullleyeyim. Bakalım vurabilecekler mi diye denemek istedim. Ya da ne bileyim mesela yani karşı kompozisyonlarda saldırı gücüyle saldıran bir kompozisyonun beni yenme şansı yoktu. Başka board, yani başka kapışmalarda ya da başka 8'li grupta belki daha farklı olabilirdi. Burada da yine kötü gitmiyor hala yani. Biraz artık Guinsoo'yu koyduktan sonra Wukong işe yaramaya başladı aslında. Çünkü baksanıza damage almıyor yani. Bu stackledikçe vuracak, stackledikçe vuracak. Bir de ultisini attığında ekstra zırh ve büyü direnci kazanıyor. Kaç kişiye isabet ederse. Öyle bir avantajı var. Burada seti de bulduk sonunda. Seti bulmamız çok önemli. Hem savunucuyu 6 yaptık hem de Mecha Prime'ı, Mecha Öncü'yü 5 yaptık. 495 zırh, 120 büyü direnci var Wukong'un şu an. Canı da 4800 mü, 4150 miydi, öyle bir şeydi. Yani aşırı yüksek. 400 zırh veriyor zaten savunuculardan. Canı da 4626'ymış. Yani burada ulti attıkça da daha da zırh ve saldırı, zırh ve büyü direnci kazanıyor. Ya ben burada aslında bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum hala kompozisyonun. Denemek lazım farklı varyasyonlarını. Ama Leona istediğim perspektife veremedi. Yani şu itemleri Leona'ya verdik ama Leona tam benim istediğim karakteri yaratamadı yani. Niyeyse bilmiyorum. Vuramadı yani, hasar eksiği kaldı.
Ama Wukong çalıştı. Yani 10K vuran bir <laughs> Wukong ilginç gerçekten. Damage de almıyor. Bayağı benim hoşuma gitti. Ben bunu zorlarım bu kompozisyonun farklı varyasyonlarını. Mesela Defenders açıp Mecha Prime yapmayıp Aegis'i de fulllesen ne olur bilmiyorum ya. İlginç bir şey olur <laughs> yani. Garip garip bir deneme oldu ama güzel bir deneme oldu. Oyunun böyle bozuk taraflarını, yani bug'larını bulmak üstüne denedim bunda. Yani öyle şansıma denk geldi. Wukong çok erken aşamada önüme gelince dedim kaçırmayayım. Yine burada 10K'ya yakın vurdu Wukong. Karosel'de aslında ZZ Rot'u alacaktım. Rakip aldı. Gittik Brawler'ı açtık. Sette 2 oldu. Sete Brawler'ı verdik. Brawler 3 ama set ekstra can kazansın. Yani buradaki maksat o. Bir de 9'a çıkarsam eğer Brawler'ı 4 yapabilirim. Zaten tank kompozisyon yapıyorum. Ekstra olacak. Jax de kavgacı olduğu için, Brawler dediğim kavgacı bu arada. <laughs> Unutuyorum sürekli Türkçe yamaya geçtiğimi. Jax de kavgacı olduğu için ona verdiğimiz kavgacıyı 4 yaparsak Jax'in canı artacak. Jax'in canı artarsa Wukong'un canı artacak. Yani 615 zırha gelmişti en son. Gördüğünüz ultisiyle stackleye stackleye. İşte Rally 3 yapabilsem süper olacaktı. Rally hala 3 olmadı. Mesela şu an şu karşı kompozisyonun beni yenme şansı yok. Carry'sini çünkü Samira yapmış. Samira da yani ne kadar vurursa vursun zaten Char'ların, tahtamdaki şampiyonların hayvan gibi zırhı var yani. Hiçbir şekilde çok yani düştü. Baksanıza Guinsoo'su 40 stack oldu. Hala full cana yakınım. Yani ilginç gerçekten. Bence <laughs> bayağı eğlendim oyun oynarken açıkçası. Burada gün ateşini aldık. Ama dediğim gibi öğretici değil. Tamamen hani oyunun bozuk şeylerini görebilir miyim, görüntüleyebilir miyim diye. İşte benim en büyük sıkıntım bu rakip. O rakibe de Rell gelmiş. O rakip Rell'ini üçlemiş. Ben üçleyemedim burada hala. Level aldığımız için %20'deyiz. Rell gelme ihtimali de azalıyor. Yani en büyük sıkıntım bu rakipte. Ama bu rakibi de yeniyorum şu an. Gayet gördüğünüz gibi. Yani bu arada kapışmalar da çok uzun sürüyor ama uzun sürmesi zaten ya zaten böyle olacağını düşünerek başlamıştım oyunu. Aslında çalışıyor yani sistemim. Çok da bir sıkıntım yok. <clears throat> Dediğim gibi bu rakibin artık beni yenme şansı yok. Yani 3 kişi kaldık. 75 canlı rakibimin kompozisyonu yine beni counterlayabilecek Star Guardian kompozisyonu üzerine kurulu. Ama bu rakip Samira'yı kere yapmış. Yani bu kapışma 80 saat sürse ben 80 saatte Wukong'un canını indiremez yani bu rakip. Burayı zaten o yüzden rahat rahat kazanıyoruz gördüğünüz gibi.
Burada artık level alayım dedim. Yani bir tane relim kalmıştı ama rel niyeyse burada rel bulamam tribine girdim. Bir de Brawler 4'e çok etkilendim. Yani 4 yapayım Wukong'un canı ekstra artsın diye. Sükunet yedik. Sükunet yemiş olmamıza rağmen Wukong ortada kaldığı için daha çok ulti tutturuyor insan şampiyonlara. Ve ultisinden daha fazla zırh ve büyü direnci kazanıyor. O yüzden aslında hala güçlüyüm. Yani Wukong'a baksanıza hiçbir şekilde düşmüyor. Ben işte burada şöyle bir hata yaptım. Bundan sonraki süreçte. Neyse geldiğinde anlatayım onu da. Burada Titan'ı aslında rakibi bloklayacaktım. Rakip bir anda Guinsoo'yu alınca ben de Titan'a gideyim dedim. Yetişemedim ama Allah'tan Titan geldi. Onu da Sett'e verdik. Sett carry de güzel. Burada işte sükunetten kaçayım diye aptal bir hata yapıyorum. Sett Mecha Prime'dan etkileniyor ve yok oluyor. Sett'in itemli şampiyonumun yok olması aşırı zarar veriyor bana. Tamam, Wukong'un canı daha fazla oldu ama hayatta kalan Mecha Prime'lar Leona, Jax ve Wukong oldu. Halbuki Sett'in hayatta kalmış olmasıydı yani lazımdı. Çünkü hem itemli hem de çok fazla aslında Sett'in de ben Sett'e o kadar efektif değil diyordum ama sözümü <laughs> geri alıyorum. Sett bayağı güçlüymüş bence. Ama doğru itemleri vermek lazım işte. Guinsoo Guinsoo değil onun itemleri. Bence Titan. Bir tane item kesin. Gün ateşi olmasa da olur. Gün ateşini carry olan şampiyona koymak çok mantıklı değil. Diğer itemlerine daha karar veremedim yani. O seti de oynadığımda söyleyeceğim. Burada 13K vurdu Wukong'umuz ama setin eksikliği gerçekten hissedildi. Burada o hatayı bir daha yapmıyorum. Ama sükunet yemeyeyim diye sola koydum Wukong'u yine. Bence oyunun analizini yapınca yanlış yani. Sükunet yiyip ortada dursa daha OP'ydi benim için. Çünkü burada Wukong bir şampiyona vuruyor. Ulti attıkça da siteyi daha az alıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Halbuki ortada olsaydı en az 3 şampiyon ulti atacaktı. Hem zırhı hem büyü direnci daha fazla artacaktı o süre zarfında. Daha fazla tanklayacaktı ve daha fazla stack alacaktı bundan dolayı. Ama ona rağmen burada Wukong 1 vs 7 mi yapıyor? Evet, 1 vs 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapıyormuş. 1 vs 8 yapıyor Wukong ve kazanıyor. İşte Guinsoo'nun etkisi arkadaşlar. Yani burayı da döndük son anda. Yine değiştiriyorum. Beğenemedim bir türlü çünkü. Orada da kötü olduğunu fark ettim. Ama sükuneti yemeyeyim dedim. Burada Z-Zero'yu aldık. Riven'a verdik son saniye. Rakibim de gerçekten çok mantıklı şeyler yapmış. Bölmüş komple takımı. Çünkü bölmemiş olsa Wukong daha da efektif olacak. Çünkü birini yıkınca orta yani sıkışık rakibe karşı daha fazla ulti tutturuyor. Rakip de bunu görmüş belli ki. Rell'i ortaya koymuş. Yine sükunetini kıpırdatmamış. Gelirse sükunet yesin diye. Yani ben de olsam öyle yapmaya çalışırdım gerçekten. Burada rakibin artık Star Guardian kompu bayağı işe yaradı. Ve Yenememeye başladık yani. Maalesef öyle oldu. İkinci olduk ama güzel bir ikincilik. Değişik oyunun hani bug'larını bulabileceğim, başka neler yaratabilirim diye düşündüğüm bir kompozisyondu zaten. Bir altınlık, bir kostluk char'lar da aslında güçlü. Doğru şekilde oynanırsa. İşte belki Giant Slayer burada biraz mantıksız olmuş olabilir. Giant Slayer yerine başka bir tank itemi de koysan mesela ne bileyim Warmog falan da olabilirdi. Çünkü can yenilemesi de alıyordu ya. Öyle bir şey yapsak daha güzel olabilirdi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.